Hak cihana doludur. Kimseler hakkı bilmez. Onu sen senden iste. O senden ayrı olmaz. Dünyaya inanırsın. Rızka benimdir dersin. Niçin yalan söylersin? Çünkü sen dediğin olmaz. Ahiret yavlak ıraktır. Doğruluk tek azıktır. Ayrılık sarp firaktır. Hiç varan geri gelmez. Dünyaya gelen göçer. Bir bir şerbetin içer. Bu bir köprüdür geçer. Cahiller onu bilmez. Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Yunus sözün anlarsan, manisini dinlersen, sana bir amel gerek, bunda kimsene kalmaz.